Merhaba hocam, fazla kilolardan kurtulmak istiyorum. Forskolin, Forskolin, alfa lipoik asit, C L A, üç tane kapsül. Hızlı zayıflamak istiyorsan Forskolin V seti, komple set. Şak şak şak. Süreç hızlanır. Adamın biri geldi, bateristmiş. Baterist yani orkestrada davul çalıyor. Dam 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 dam, zil, davul, her şeyi çalıyor. Koronadan dolayı sahalara inememiş. Müzik yok, eğlence yok, her yer yasak. Adam yüz seksen kilo, dedi ki ya şuradan istifade, şu hastalıktan kurtulayım. yüz seksen kilo. Konsere gidecek arkadaşları taşıyor, yardım ediyor. İki oğlu asansöre kadar zor götürmüşler, sığdırmışlar, asansöre sokmuşlar içeri. Üst kata çıkmışlar, asansörden geri adamı çıkarmışlar, getirmişler. Buraya kapıdan içeri giremiyor. Yan yan giriyor, yengeç gibi. Düz giremiyor. Kapıyı kıracak. Koltuğa oturacak. Dedim ki aman dikkat, koltuğu kırarsın. <laughs> Şaka yaptım. Ha, o da ben ciddi söylüyor zannetti. Kırsa ne olacak? Adam oturdu, ha, zor oturdu. Gerçekten koltuğu da kırması önemli değil. Kıçını kırar, kendini kırar. Kalçası kırılır, bir yeri kırılır, Allah korusun. Zorla oturtturdular onu. Sorun dedim, ta, kilo dedi. Kaç kilo vermek istiyorsun? elli altmış kilo, yetmiş kilo. Ne kadar verirsem o kadar iyi. beş ayda elli kilo, altı ayda altmış kilo, yedi ayda yetmiş kilo verirsin bir şartla. Nedir? Ekmek yok. Mantı, makarna, börek, çörek yok. Pirinç yok, patates yok. Bal yok, pekmez yok. Reçel yok. Tatlı meyve yok. Tatlı olan her şey yasak. Tamam, sorun değil dedim. Sorun değilse kilo da sorun değil dedim. Gitti. Adam kayıp. Bir yıl sonra geldi. Ee, adam girdi içeri. Tanıyor musun beni? Tanımıyorum. Ya nasıl tanımazsın? Ben burada koltuğa oturduğumda aman koltuğu kırarsın dedin ya. Ha, o sen misin? Baterist. Ee, Allah Allah. Ne olmuş sana böyle dedim. Ya gördüğün gibi yüz on kiloyum. Fit. yetmiş kilo vermiş. yetmiş kilo ne demek? Sırtında bir adam taşıyorsun yetmiş kilo ağırlığında. Çuval taşır gibi durmadan. Bir kilo fazlalık, boyu bir kilo ise bir yetmişte kişinin kilosu yetmiş olması lazım. yetmiş bir kilo olursa bir kilo fazlalık dizlerine ve ayak bileğine bir santimetre karesine yetmiş kilo basınç oluşturur. La ilahe illallah Muhammed Resul. Evet. Ben de duyunca şaşırdım. Bir santimetre karesine yetmiş kilo basınç oluşturur. Vatandaş yedi ayda yetmiş kilo vermiş. Devam edecek misin? Yok. Niye? Koronadan kurtulmak için ürün almaya geldim. Şimdi zayıflamak için sonra. Param yok, para bitti koronadan dolayı sonra alacağım. İstediğin kadar zayıflayabilirsin. Hiç sorun değil. Çünkü forskolin süs bitkisi olarak Türkiye'de yetişir. Biz nane gibi bir bitki forskolin. Aa, biz bunun destilasyona damıtılarak elde edilen özünü elde, ekstraktını elde ediyoruz. Forskolin. Bu adenozin siklaz denen enzim sistemi çalıştırıyor. Mono adenozin siklazı halkalı adenozin siklaza dönüştürüyor. Ne yani? Jump. Sinyal molekülü üretiyor. Bu ne yapıyor? Metabolizmayı, tempoyu artırıyor. Nabzın yetmiş ise yetmiş beş. Sürekli yetmiş beş olursa ne olur? Sürekli enerji yağ yakacak vücut. Sürekli yağ yakıyor, enerji harcıyor. Bu kapsülün içerisinde Garcinia Cambogia var. Garcinia Cambogia. Bu da bir meyve. Elma şeklinde, elma büyüklüğünde. Limondan elli kat daha güçlü. Sitrik asit ama fazla farklı bir sitrik asit. Hidrositrik asit içerir. Tüketmiş olduğumuz gıdaların yağa dönüşerek depolanmasını önler. Yağ yakıcı, yağları eritici. Böylece vücut enerjisini mevcut yağları yakarak tüketmiş olduğu yeni gıdaların yağa dönüşmesini engeller. Garcinia Cambogia. Benim söylediğim her şey bilgi belgeye dayanır. Klinik araştırma. PubMed'e bakalım. Garcinia Cambogia. Ben bir şey söylüyorsam belge bilgiye göre konuşurum. Garcinia Cambogia. Garcinia Cambogia. iki yüz otuz üç klinik araştırması yapılmış. Yapılan klinik araştırmadan Garcinia Cambogia'nın şeker hastalığına karşı etkili. Kilo kaybı, şeker hastalığı, Vay canına. Karaciğer zehirlenmesine karşı etkili. Karaciğeri temizliyor, arıtıyor. N R F iki faktörünü harekete geçirerek, N R F iki faktörü, vay canına. N R F iki faktörü vücuttaki antioksidanları yok ediyor. N R F iki nerede vardı? Sulforafan. Sulforafan yani brokolinin filizi. Birleşiminde glukorafan, izoglukorafan vesaire vesaire binlerce glukorafan, izosiyanitler var. Bu filize herhangi bir haşere, börtü böcek musallat olmasın diye zehir gibi hardal yağı üretir. Hardal yağındaki o zehir gibi acı şey. Hiçbir böcek yemez. Yese zehirlenir. Ama bitki brokoli büyüdükçe bunun birleşimindeki glukorafan yavaş yavaş azalır, azalır, azalır. Çiçek açınca sıfıra düşer. Çünkü çiçek açınca çiçeğin döllenmesi için bu sefer böcek gerekir. Allah'ın işi işte. Bu nedenle brokoli yemek bir anlamı yok. Ben brokoli yiyeyim o zaman. Faydalı, sağlıklı, iyi. Bir tane profesör doktor dünyadan bir haber. İsmi lazım değil. Brokoli prostata iyi gelir falan filan. Ya içerisinde etken madde kalmadı hacı abi. Ne anlatıyorsun sen? Dünyadan bir haber. Masalcı baba. Masalcı hacı emmi. <laughs> Brokoli ye, prostata iyi gelir. İçinde etken madde kalmadı ki. Hatta bir tanesi bizi örnek alarak prostata karşı brokoli kapsül üretmiş. Etken madde yok. Etken madde filizinde, tohumda da var. Ama en çok filizinde. Bitki büyüdükçe çiçek açma dönemine doğru içinde etken madde sıfıra düşer. Çünkü bu sefer böceğe ihtiyacı var. İşin ayrıntısını bana sor. Niye? Ben onlardan fazla biliyorum. Çünkü deliler gibi kafamı taşa vura vura öğreniyorum. Araştırıyorum. Onlar araştırmadan Gökçek'ten bir şey duyuyor. Ha hemen bunu üretiyor. Öyle bir şey yok ya. Bu adam detaylı konuşmamın devamını dinlemedin ki sen benim. Brokoli, prostata brokoli hap üretmiş. Sulforafan diyor. Hemen adam o da üretiyor. Ne oldu? Çöp ürettin. Vatandaş faydasını görmeyecek. Neyse.
Evet, N R F faktörü içerir bu brokoli. N R F faktörü insan vücudundaki birçok enzimi harekete geçirir, çalıştırır. Serbest radikalleri yok eder. Doğal antioksidan brokoli. Biz sulforafan diye bunun brokoli birleşimindeki etken maddeler glukorafanlar sulforafana dönüşür. Sulforafan dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiği. Bütün sistemi çalıştırır. Anahtar gibi. Şak şak şak. Evet, yani bu daha önce Garcinia'dan bahsetmiştim. Garcinia Cambogia ne işe yarıyormuş? Aynı zamanda brokoli gibi vücuttaki toksik maddeyi, karaciğerdeki toksik maddeyi ve vücuttaki serbest radikalleri yok ediyor. PubMed'de söylüyor. Bana inanmıyorsan gavura inan. <laughs> Bu klinik araştırmasını yapan ilim adamlarına inan. Ahmet dedi, Mehmet dedi, Hacı abi dedi, yok. Bazıları geliyor diyor ki falan yerde bir alim, ulema varmış da falan filan. Hikaye yok. Kansere karşı etkili diyor. Kolon kanserine. Garcinia Cambogia. Sadece zayıflatmıyor muymuş? Obeziteye karşı etkili, kolon kanserine karşı etkili, serbest radikalleri yok edici, N R F iki harekete geçirici. Garcinia Cambogia. Evet, bu meyve. Bu meyvenin ekstraktını kullanıyoruz Hacı abi. Hacı emmi dedi, Hacı abi dedi değil. Belge, bilgi. Klinik araştırması olmadan konuşamıyoruz, konuşmuyoruz çünkü insan sağlığı var. Abi ben doktora gidiyorum. Tansiyon hapı yazıyor. Ya abi sen benim hastalığımın sebebini biliyor musun? Bilmiyorum. Biliyor musun? Biliyorum. Kalbimdeki sıkıntıyı biliyor musun? Bilmiyorum. Damarlarda tıkanıklık var mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Akciğerimde, akciğere giden damarda tıkarak tarama var mı yok mu biliyor musun? Bilmiyorum. Karaciğerde yağlanma var mı yok mu bilmiyorum. Şeker hastalığı var mı yok mu bilmiyorum. Hemen tansiyon hapı yazıyor. Olmadı beş tane tansiyon hapı yazıyor. Olmadı daha güçlüsünü yazıyor. Bilmiyorum ki sebebini bilmeden ilaç yazılır mı ya? Sen resmen beni zehirliyorsun. Diyorum ki adama tansiyonum iki yüz. Ben bu tansiyon hapını kullanırsam iki yüz otuz oluyor. Ölüm korkusu, sokaklara düşüyorum. beş kilometre yürüyorum. iki yüz ona düşsün de eve gideyim yatayım. Yoksa beyin kanaması, kalp krizi geçireceğim, öleceğim. Ölmek önemli değil. Yatalak kalacağım, kötürüm olacağım. Alık alık bakıyor. Beni dinlemiyor bir adam. Adam özel doktor bu ya. Ben ona sana ekstra bir de para veriyorum değil mi?
Maaşını alıyorum, bir de benden ekstra para alıyorum. Profesör doktor olursa ekstra para ödüyorsun. Doçent olursa yarısını ödüyorsun. Doktor olursa yarısını ödüyorsun. Falan. Öyle bir sistem kurmuşlar ki. Tamam, kur sistemini çalıştır. Ama adam gibi beni de dinle. Değil mi? Anlamadan yazıyor tansiyon, tansiyon, tansiyon. Kullansam ölürüm. Ben biliyorum. Allah korusun veya felç olur veya beyin kanaması geçirir. Adamın umurunda değil. Aşkım geliyorum beş dakika bekle. Lan beş dakika. Lafımı bitiremeden ağzımı kapatıyor. Senden profesör doktor olsa ne olacak ya? Kereste. Odun. Ha, iyi doktorları, profesörleri tenzih ederim. Arada sırada böyle hödükler çıkıyor. İnsan sağlığı hiç önemli değil. Aşkım beş dakikada geliyorum bekle. E ben sana bir şey anlatıyorum, dinlesene. Ben dokuz tane tansiyonu tetikleyen faktörü biliyorum. Onuncuyu bilmiyorum. Benim uzmanlık alanım değil ki. Sen bileceksin, sen. Bilmediği gibi bir de lay lay lom. Aşkım geliyorum beş dakika bekle. Para almaya gelince alıyorsun. Allah dini, imanı para olanlardan korusun. Öylelerinin eline düşmemek lazım. Aa, Arap doktora da gittim. Filistinliymiş adam. Konuşuyorum, dinliyor, dinliyor, dinliyor. Şu da olabilir diyor, bu da olabilir diyor, böbrek de olabilir, kan tahlili, odur, budur. İlgileniyor, çözmeye çalışıyor. Çözemiyor, tansiyon hapı yazıyor. O da tansiyon hapı yazıyor. O da çözemiyor. Ben tesadüfen çözdüm, geldim buraya. Koymuşlar buraya su şişesini, soğuk su koymuşlar. İçtim bir bardak. Tansiyonum anında yüz seksen dörtten iki yüz yirmi altıya çıktı. kırk iki derece yükseldi. Ee, yükseldi mi şu kulak memesi ısınıyor veya elimin burası uyuşuyor, fark ediyor. Tansiyonum işte ooo çıkmış. Yavaş yavaş iki yüz kırka doğru gidiyor. Çuh çuh çuh. Hızlı tren gibi, öyle kara tren gibi değil. Hemen çıkıyor. Asansör gibi. Aa, soğuk sudan tansiyonum yükseliyorsa sıcak sudan tansiyonum düşerdim. Hemen gittim sıcak su aldım, içtim. Düştü yüz altmış sekiz. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Buyur. Olacak iş değil. altmış puan birden düştü. Sıcak su. Ha, sebebi ne? Onu da bileceksin. Yazın çok soğuk su içtim, buz gibi. Mide kanserım büzüldü.
Kasıldı. Kramp oluştu. Mide. Mide. Mide balon değil ki. Aa, büyük balonu ver acaba. Mide balon değil. Düz kaslar, halkalı kaslar, çizgili kaslar, kaslar da kaslar. Hoppala. <laughs> Adam kadıncağız şiş kebap yarışmasında geçen sene bir Türk kızı üç yüz on beş şiş kebap yemiş. Bundan biraz küçük. Karnı davul gibi şişmiş, hala yiyor. İki, iki, bir litreye yakın ayran içmiş. Lavaş yemiş, salata yemiş. Karnı böyle şişmiş. Bu senede bir Katerina Berkova denen bir Türk'le evli Rus bayan dört yüz on beş şiş kebap yemiş. Ben ne kadar yiyorum? on tane yiyorum. on beş, on beş yemiyorum. Yiyemezsin. Yanında salatası var, ayranı var, o su var, o su var. Bir yarış yarışmaya bir adam daha katılmış. yüz on kilo, biraz kilolu. Adam yüz şiş kebapta tıkanmış kalmış. Oh ben yiyorum demiş. Sağlam tehlike tamam. yüz on beş şiş kebap yiyor. Bir Rus. Ya. Demek ki mide açılıyor, genişliyor, bir şey olmuyor. Benim midem tahta gibi. Diyorum ki midem midem böyle tahta gibi, yiyemiyorum, içemiyorum. Yarım kase çorba içemiyorum, içtim mi tansiyonum fırlıyor iki yüz kırka, beş kilometre yol yürümezsem düşmüyor. Alık alık bakıyor. Anlamıyor, doktor anlamıyor. Ya nasıl anlamıyorsun arkadaş? Sen kalp damar hastalıkları uzmanısın. Sadece kalpte damarla tansiyon kalpten damardan tetiklenmez ki. Onu tetikleyen birçok faktör var. Vücut buz gibi olmuş. Sertleşmiş. Vücuda herhangi bir şey girdiğinde tansiyon yükseliyor. Bu kadar basit. Ama ben bilmiyorum ki. Ben bunun için uzmanı değilim ki. Sen bileceksin. Dünyada ilk defa böyle bir buluş yaptım ben. Hayatımı cehenneme çeviren, iki ayımı zehir eden bir buluş. Çok pahalıya bağlı oldu. Az kalsın ölecektim. Köşeden döndük. Allah <clears throat> yiyecek ekmeğimiz, içecek suyumuz varmış da nasip etti de yaşadık. Yoksa başka biri olsa ölürdü. Benim aşağıda bu birinci zemin katta bir beyefendi var. Restoran çalıştırıyor.
Beni çevirdi, dedi ki annem bitkisel hayata girdi. Ne oldu? Tansiyonu yüz yetmişe çıktı. Hastaneye yetiştirdik, kurtaramadık. Bitkisel hayatta. Tansiyonu yüz yetmiş, bitkisel hayat. Benimki iki yüz altmış çıkmış. Hafif böyle sersemliyor. Niye? Limsa kullandığım için. Niye? Alıç kullandığım için. Japon polo vesaire vesaire kullanıyorum. Kalp damar güçlü. Başkası olsa yallak gitmişti. Evet. Hastaneler önemli, doktorlar önemli ama en önemlisi iyi insan olmak. İnsana değer vermek.